Merhaba sevgili arkadaşlar. Bilgisayar destekli mobilya çizimi dersimizde mobilya birleştirme resimleri konusundayız. Mobilya birleştirmelerinde en birleştirmeler, çerçeve köşe birleştirmeler, ayak kayıt birleştirmeler, boy birleştirmeler ve dişli birleştirmeler mevcut. Bunlardan en başta en birleştirmelerden başlayacağız. Hem net resimlerini hem de perspektif, izometrik perspektiflerini çizmeye çalışacağız arkadaşlar. Bununla ilgili olarak en birleştirme dediğimiz cumba cumbaya birleştirmelerden bahsediyoruz. Burada ilk olarak yapacağımız işlem dışarıda resimlerimizi ekranımıza yansıtacağız ve orada görmüş olduğumuz resimleri aynısını çizmeye çalışacağız. Bu dersimizde buna daha önceki anlatmış olduğumuz layer'lara, katmanlara dikkat edeceğiz. İlk olarak çizime başlamadan önce layer ve katmanlarımızı oluşturmamız gerekiyor. Ben daha öncesinden hemen 4 tane katman oluşturdum. Dış katman, kesik çizgi, ölçü çizgisi ve tarama çizgisi olmak koşuluyla. Bunların ölçülerini de burada size paylaşalım. Dış katman 0.50 ile çizdim. Tarama çizgisini rengini biraz daha gri olacak şekilde 0.20 biraz daha ince bir çizgiyle çizdim. Ölçü çizgisi 0.30 olacak. Sarı renkli, kesik çizgide kırmızı renkli ve burada continue olmayacak. Load'dan ne yapacağız? Hidden'i seçeceğiz. Gizli çizgiyi seçip buradan OK diyerek line tipini hidden olarak veya herhangi bir kesik çizgi olarak ekranımıza alacağız ve kalınlığı da 0.50 olacak şekilde olacak. Şimdi hemen geliyoruz. Insert'ten Attach kısmına geliyorum arkadaşlar. Kendinden kinişli en birleştirme ilk yapacağımız işlem. Open diyorum ve OK dedikten sonra ekranın herhangi bir yerine tıklayarak komut satırında 1 yazarak Enter'a basıyorum. Bakın ekranıma aldı. Fare imlecime tekerime çift tıkladığım zaman da ekrana tamamen kaplamış olduk. Şimdi şu şekilde kenara aldığım zaman şuraya arkadaşlar çizimimizi gerçekleştireceğiz. İlk olarak dinamik input'umuzu açıyoruz ve orto komutumuzu açıyoruz. Çünkü açılı herhangi bir çizimimiz olmadığı için orto komutumuz aktif halde olması gerekiyor. Home sekmesine geliyoruz ve line komutumuzu çalıştırıyoruz. Bir başlangıç noktası belirtiyoruz kendimize ve 200 birim uzunluğunda ölçülerimizi de buna uygun olacak şekilde 110 birim yüksekliğinde yapıyoruz. Dış hattımızı gerçekleştirdik. Hemen offset komutuyla iki tane parçamız var bakın. Parçalarımızın genişliği 60 birim, 60 milimetre. Tamam mı? Burada 50 birim gözüken kısım 10 birim de içeriye giriyor. Bakın kendinden kinişli olduğu için bir dişi bir erkek parçamız var. Bu alttaki parçamız erkek parça, üstteki parçamız da dişi parça oluyor. Hemen offset komutuyla 50 birim yukarıya mesafe atıyorum. Daha sonra tekrardan offset komutumu çalıştırarak bir 10 birim daha kinişimizin yüksekliğini seçiyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi kesik çizgi yapılmış. Hemen bu çizgimi seçiyorum. Yukarıdan kesik çizgimi aktif hale getiriyorum ve Enter tuşuna basıyorum. Daha sonra yan görünüşüme geçeceğim. Hemen yan görünüşte belli bir arada mesafe, ölçü çizgisi için mesafe bırakıyorum. Kalınlığımız 21 birim, yüksekliğimiz 110, 21 ve en sonda close diyerek işlemimi sonlandırıyorum. Tekrardan line komutu ve burada kesişme noktasından 7 birim, 10 birim, 7 birim, her bir kinişimizin her bir kısmı 7'şer birim, yani 3'e bölünmüş vaziyette ve burada perpendicular ile kenetleme işlemini gerçekleştireceğim. Burada açık değilse perpendicular'ı aktif hale getireceğiz ve kenetleme işlemini yaptıktan sonra işlemimizi sonlandıracağız. Yan görünüşümüz de tamam arkadaşlar. Üst görünüşe geliyoruz. Hemen üst görünüşte de belli bir mesafe boşluk bırakarak aynı hizada olmasına dikkat edeceğiz yalnız bunların. 200 birim, 21 birim, 200 ve en sonunda burada işlemimizi sonlandırıyoruz. 7'şer birim olduğu için hemen offset komutuyla 7 birim görmüş olduğunuz gibi çizgilerimizi atıyoruz ve bu iki çizgimizi seçerek bunlar ne olacak? Kesik çizgi olacak arkadaşlar. Çünkü yukarıdan baktığımız zaman bu görmüş olduğunuz kinişin ve görünmez kısımlarını burada görebiliyoruz. Şu anda çizimimiz tamamlandı. Ölçü kısmına geçeceğiz. Ölçü kısmında da ne yapmamız gerekiyor? Ölçü katmanını seçeceğiz arkadaşlar. Yalnız burada dış katmanı seçmedik galiba. Hemen şöyle bir hepsini bir seçelim. Dış katmanla bütün çizgilerimizi yaptıktan sonra kesik çizgi olan kısımları tekrardan seçip kesik çizgi yapalım ve işlemimizi düzgün bir şekilde yapmış olalım. Hemen buradan ölçü çizgimizi seçiyoruz ve Annotate'den, Linear'dan başlıyoruz ölçülendirme işlemine. Şurası 50 birim. Buradan sonra Continue'ya tıklıyorum. Yukarıdaki ölçülerimi yapıyorum. Sonra tekrardan komutumu çalıştırarak Linear'dan alttaki boy ölçülendirme işlemini gerçekleştiriyorum.
Ve buraya geliyorum yan görünüşe. Görmüş olduğunuz gibi şuradan da aynı hizada olması için özen gösteriyorum. Tekrardan Continue'ye basıyorum ve 7'şer birim olan kısmı ölçülendirmesini yapıyorum. Tekrardan Linear'a geliyorum. Bu sefer tam boy ölçülendirme 21 birim ölçülendirme işlemini gerçekleştirdim arkadaşlar. Ve en sonunda komuttan ESC ile komutu sonlandırıyorum. Daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. Ölçülendirme işlemini yaptığımız zaman görmüş olduğumuz gibi şu çizgilerimiz uzunluğunu olmasını istemiyoruz. Ben kısa olmasını istiyorum. Nereden yapıyorduk? Hemen buradan ya komut satırından Dimension Style, Dim Style'e basıyorduk veya Annotate'deki şurada Dimension'daki küçük ok işaretine bastığımız zaman da bu ekran karşımıza geliyordu. Modify'ye tıkladıktan sonra buradan Lines'tan Fixed Length'i tıklayıp OK'ye bastığımız zaman bakın ölçü çizgilerimizi, uzatma çizgilerimizi kısaltmış olduk arkadaşlar. Şimdi geliyoruz tarama kısmımıza. Hemen buradan tarama layer'ımızı aktif hale getiriyoruz ve görmüş olduğunuz gibi tarama komutumuz aktif hale geldi. Settings'ten ben burada ahşap deseni seçeceğim. Ahşap deseni ben dışarıdan yüklediğim için custom içerisinde olacak bu. Bu 6'yı seçiyorum bana uygun olan bir şekilde. Seçtikten sonra arkadaşlar bunu biraz büyütüyorum. Mesela 80 birim yapıyorum skalasını. Çünkü ölçümüz küçük olduğu için. Add pick point diyorum. Burayı seçiyorum. Bir de burayı seçiyorum arkadaşlar. Çünkü bu bir bütün parça kesik çizgiyle arada ayrıldığı için. Tamam diyorum. Enter tuşuna basıyorum. Bu sefer alttaki parçamızı taramasını yapacağız. Ayrı bir parça olduğu için şimdi aynı ölçülerde alta yaparsak bütün parça olacakmış gibi gözükecek. O yüzden ne yapacağım ben? Hatch komutunu çalıştırdıktan sonra tekrar settings'te burada yapmış olduğum 80'i biraz daha küçülteceğim. 50 yapacağım mesela. OK diyeceğim. Geleceğim buraya. İki parça olduğunu, ayrı iki parça olduğunu buradan da rahatlıkla fark edebileceğiz. Geliyoruz yan görünüşün taramasına. Yan görünüşün taramasında 45 derecelik bir açıyla yapacağız. İsterseniz ilk önce şu üst görünüşü de 3 kısmı da seçip Enter'a bastığımız zaman cumba taramasını da yapmış olalım. En sonunda makta taramalarını gerçekleştirelim. Tekrardan hatch komutunu çalıştırıyorum. Bu sefer bu bizim için uygun bir tarama olmadığını düşünüyoruz ve Swatch'tan ben burada farklı 45 derecelik bir açı ile makta tarayabileceğim bir desen seçeceğim. Mesela şu Wood 5 uygun olabilir. OK diyorum. Skalamızı 50 olacak şekilde ayarlayalım. Add pick point diyoruz. Buraya bir tıklayalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi taramamız gözükmedi. Settings'ten bunu biraz daha ne yapabiliriz? Küçültebiliriz. Mesela 20 yapalım. Preview diyelim. Biraz daha küçültmemiz gerekiyor. 1 yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi gözüktü. Şimdi buradan açıdan da Angle'dan 45 derece olarak yapıyorum. Bakın 45 derecelik bir açıyla işlemimi gerçekleştirmiş olduk. <clears throat> ESC ile işlemi sonlandırıp tekrardan alttaki kısma geliyorum. Bu sefer tam ters istikamette olmasını istiyorum. Buraya da 90 derece bir yapalım. Gördüğünüz gibi düz bir şekilde oldu. Ne yapacağız burayı? 135 derece olacak şekilde yapıp tam ters istikamette taramamızı yapıyoruz ve OK tuşuna basarak ESC komutuyla işlemden çıkıyoruz arkadaşlar. Eğer bu hoşumuza gitmedi, değiştirmek istiyorsak tekrardan hatch komutuyla farklı bir tarama işlemi de gerçekleştirebiliriz. Evet, net resmimiz bu şekilde arkadaşlar. Net resmimizi yaptıktan sonra da en son şuradan dış katmandan text komutuyla her zaman resmimizin alt köşesine de bu resmimizin adını yazabiliriz arkadaşlar. Kendinden çıtalı kinişli birleştirme. Ölçek 1/10 diyoruz. Ortada tamam dedikten sonra işlemimizi sonlandırıyoruz. Net resmimiz burada bitiyor arkadaşlar.